Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir haberim var size. CERRAHPAŞALILAR'IN filmi geliyormuş. Bizim Halit karakterinin. Kurtlar Vadisi'nden bağımsız olacak tabii muhtemelen. Ama yapan Sınav Film. Kurtlar Vadisi'yle bağlantı olmasa da, yani direkt Kurtlar Vadisi evreninde olmasa da Osman Sınav ekolü bir film olacak. Çünkü yapan Sınav Film. Her ne kadar Osman Sınav'ı kaybetmiş olsak da kendisinin stüdyosu. Kendisinin stüdyosu olduğu için de güzel bir film çıkacağını düşünüyorum. 22 Mayıs 2026 diyor vizyon tarihine box office'te. Bu Ezel'le alakasız dayı film var ya bir tane. Hani göya Ramiz dayı anlatıyor falan diye. Onun tadında olacak muhtemelen. O tonda bir film olacak. Benim anladığım burada Halit karakteri Kurtlar Vadisi yaşanmasaydı nasıl bir yola giderdi onu anlatacak. Yani demek istediğim şu. Kurtlar Vadisi'nde Çakır'la kapıştığı için ölüyor ya, en sonunda Polat tarafından öldürülüyor ya. Yani Çakır'la hiç kapışmasaydı onu anlatıyor bence. Yani Çakır falan adından bahsetmeyecekler hiç. Güya diklenmemiş, yaşamış. Belki kardeşi öldü falan yapabilirler. Hani Kurtlar Vadisi'yle bağlantılı olduğunu göstermek için. Böyle bir film göreceğiz ama şöyle bir şey var. Şöyle bir sıkıntı var. Halit normalde kötü bir karakter. Her ne kadar böyle işte racon mocon bilen adam olsa da hapçı. Yani çoluk çocuk zehirleyen, yani ne tür bir pis iş varsa yapan çok kötü bir karakter normalde. Burada nasıl işleyecekler? Kurtlar Vadisi'ne respect atacaklar mı? Yani saygı duyacaklar mı Kurtlar Vadisi'ne? Yoksa abi sırf Cerrahpaşalar değilim de millet gelsin izlemeye deyip bir tane alakasız bir mafya filmi mi olacak? Yani 2026'nın en merakla beklenen filmlerinden biri şu an. Özellikle de yerli olanlardan. Bakalım nasıl olacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazın fikrinizi. Burada güzel bir film olursa bence Pana Film tekrardan seriyi devam ettirme işi yapabilir. Yani yapması da gerekir bence. Çünkü Pusu'yla içinden geçmişlerdi ve bir daha toparlayamadılar. Pusu bitti yani. Ama şöyle bir şey oldu. Kurtlar Vadisi'nin orijinal bölümlerini YouTube'a yükleyince oradan bir izlenme geldi. Tekrardan marka yükseldi. Böyle hazır marka yükselmişken böyle markayı kullanan ama telifsiz şekilde kullanan işte Cerrahpaşalar filmi, bir tane de Pala filmi gelecekti. O tarz filmler çıkıyorken bir tane düzgün sen de böyle bir film yapsan, hani Kurtlar Vadisi Gladio gibi, anladın mı? İzlenecek bir film yapsan çok iyi olur. En kötü Kurtlar Vadisi prequel dizisi çek, yani Kurtlar Vadisi'nin öncesini anlatan dizi çek. Kanalda bunun hakkında bir ton video var. Ya film hakkında çok bir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz daha doğrusu. Yeni çıktı bu haber bile. Bugün çıktı daha. Cidden merak ediyorum ben de hani nedir ne değildir. Hakkında bir şeyler öğrenirsem bir video daha patlatırım. Ama şu anlık yani sadece stüdyoları biliyoruz. Yapımcı stüdyoları. O kadar. Mesela bence eğer bu bir Cerrahpaşalı filmi ise, yani buradaki karakter Halit ise muhtemelen ismini söylemezler. Cerrahpaşalılar geçerler. Ablası da olması lazım bence. Yani çünkü ablası da orada ağır bir roldü. Cerrahpaşaları satan roldü. Yani bildiğin Cerrahpaşaları satan kişi aslında ablası. İşte 40 gün yas tutacağız falan diye. İşte yüksek dağın dumanı yüksek olur falan. Bence ablası da oynamalı. Kendisi de hayatta çünkü henüz. Bu tarz hani o ikisinin başrol olduğu bir tane düşman atarsın adam akıllı. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ülkenin bu kadar mafyalaştığı bir ton işte haber görüyoruz. Sürekli birileri vuruluyor. Sürekli çocuklar kullanılıyor filan. CERRAHPAŞALILAR da bunlara karşı mı savaşacak yoksa Cerrahpaşalılar da o kötü mafyalardan mı? Yani nasıl bir şey işlenecek çok merak ediyorum. Yani Ramiz Dayı'nın da böyle film yapıldı da Ramiz Dayı bir tık gri bir karakterdi. Yani ne iyi ne kötüydü. Filminde iyi işlemişlerdi. Ya burada direkt kötü bir karakter. Cidden nasıl işlenecek çok merak konusu bir şey. Düzgün işlenirse güzel bir iş olur. Ses getirir bayağı düzgün işlenirse. Çünkü kitlesi olan bir iş Kurtlar Vadisi. Düzgün bir şey yapılabilirse ses getirir. Yani bence Kurtlar Vadisi'nden bağımsız olacak. Sadece Cerrahpaşalar konudaki dikkat çeksin.
Çünkü başlıkta mesela CERRAHPAŞALILAR İstanbul'un tek seferi falan yazıyor. Yani Kurtlar Vadisi tayfaya selam çakma işi gibi gördüm ben. Şimdi aklıma bir senaryo geldi. Hemen video editlerken geldi hatta. Öyle bir senaryo geldi aklıma. Şöyle bir şey yapabilirler. Halit normalde Çakır'ı öldürdüğünde İstanbul seferi oluyor ya. Başlıkta da zaten öyle yazıyor. Yani kapakta şey yazıyor ya, İstanbul'un tek seferi. Burada acaba şöyle mi yapacaklar? Yani retconlayacaklar Kurtlar Vadisi'ne. Çakır öldürmüş olacak ama evine suikast girişimi yapmaya çalışacak Polat. Muhtemelen göstermezler Polat'ı. İşte evine suikast girişimi yapmaya çalıştı. Abi mahallede yakaladık. İki tane lavuk seni öldürmeye çalıştı filan tarzı böyle bir şey yapıp orayı retconlama işi çok güzel olabilir. Yani öyle bir mantıklı giderlerse cidden o zaman iyi olur. Hani Polat Halit'i öldüremeseydi, yani öldürmeye çalışırken yakalansaydı, Halit sonrasında İstanbul seferi olsaydı nasıl bir şeyler olabilirdi? İşte güç savaşları. Böyle bir senaryo işlenirse cidden çok güzel olur. Ben de izlerim. Böyle şeyler hep düşündüğümüz şeyler. What if diye, hani ya böyle olsaydı diye düşündüğümüz şeyler. Ama ilk defa işleneceğini görüyorum böyle bir senaryonun. Yani böyle bir senaryo olması daha makul hiç yaşanmadığındansa. Yani konsey yıkılmadı. Halit geldi, İstanbul seferi oldu Polat'ı indirip. İşte sonrasında da yaşlandı. Şimdi yaşlılık halini izliyoruz. Yani konsey bir anda böyle operasyon çektiler hükümet. Aldılar konseyi. Bunlar daha az tayfa olduğu için, daha küçük tayfa olduğu için bir şey olmadı bunlara. Bu da işlenebilir ya da şöyle bir şey olabilir. Halit artık o kadar uzun süredir İstanbul seferi ki artık bir konsey üyesi olsun diye rütbe yükseliyor. Hani sadakatini falan ispatlamış. Karahanlı sadakatini takdir ediyor deyip İstanbul seferi olması için de işte belli bir düşmanı indirmesi gerekiyor filan tarzı bir şey olursa çok iyi olur. Hatta ben direkt 3 cinayet tarzı bir şeyle açarım yani. Halit işte 3 cinayet tarzı bir şey işliyor. Büyümüş artık Halit yani. İstanbul seferi işte o kadar 20 yıl filan. İstanbul seferi olmuş. Bağlantıları filan sağlam. Siyasi bağlantılarda, normal bağlantılarda konseydeki. İşte böyle mesela Karahanlı yaşlılıktan ölüyor veya işte Karahanlı bir şekilde ölüyor. Hani yaşlılık zaten hastalık dönemi filan. Yeni baron seçilecek. Baron henüz ölmemiş de olabilir yani. Yeni baron seçilecektir. Orada işte mesela Halit'in yakın biri seçiliyor. Testereneci mi oluyor diyelim baron. Halit'in konsey üyesinin yükselişi, o tarzda bir şey işlenebilir. Ama bence benim anladığım Halit bir şekilde hayatta kalmış ve Halit'i işleyeceğiz. Karakter analizi, karakter analizi. Kapakta tek başına durduğuna göre kardeşi falan olmayacak benim anladığım. Hatta ablası bile olmayacak. Sadece tek başına kalacak. Kendisi ve Cerrahpaşalılar muhtemelen. Çok ilgi çeken bir konu. Cidden meraklandırıyor adamı. Yani bu tarz düzgün bir şey işlenirse çok güzel olur. Efsane bile olabilir. Ama benim en son yaptığım tahmin Kadıköy Bası Recep İvedik miydi filan. Öyle çok da bana güvenmeyin yani buradan gaza gelip.
Olmuştur dayı yani.
Zaten elimizde bir fragman bile yok o tonda bir şey işleneceğine dair.
Kavgalar olur.
Orada çok yanıltıcı bir fragman vardı ama yani o tarz aşırı güvenilir biri değilim bu sallamalarda. Benim kendi headcanon'um, yani kendi kafamdaki durum şu.
Oha, ne diyor?
Bence Halit'i bir mafya olarak değil, iyi adam olarak gösterecekler. Bunu da şöyle yapacaklar. İstanbul sefiri olmuş uzun yıllar boyunca. İşte mafyaları tek tek avlıyor. Hani kaos çıkmasın diye. Çünkü İstanbul Seferi'nin görevi o ya. Ya kaos çıkmasın, iş yapabilelim. İstanbul Seferi budur. Sürekli Şevko'ya bu yüzden ikaz ediliyordu. Barış, barış, barış diye. İstanbul Seferi'nin görevi çünkü hani İstanbul'u dengede tutmak. Kaosu engellemek. Halit de işte bu İstanbul Seferi iken Bunu çok başarılı bir şekilde yapıyor. Sonrasında da bence yükseliyor olacak. Nasıl iyi adam olarak kalıyor? İşte kötüleri avlıyor, anladın mı? Kötü mafyaları avladığı için iyi adam olarak gözüküyor tarzında bir şey yapabilirler. Halit'i çünkü tek iyi adam yapabilme senaryosu bu. Ya çok fazla denecek bir şey yok bu arada. Ya çok uzatmaya da gerek yok. O yüzden ben videoyu burada kapatıyorum. Dediğim gibi yeni bilgiler çıkarsa tekrardan bir devam videosu yaparım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.